Merhaba arkadaşlar, Gül'ün Mini Bahçesi kanalından selamlar, sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Size de bu çiçeklerimle geldim. Neden geldiğimi de şimdi size açıklayacağım. Şurada kaktüslerim var. Kendime bir tane kaktüs tarlası yapmayı düşünüyorum. Kaktüs bostanı. Burada bir bölgeyi kazmalayacağım ve dikeceğim. Burada da starliçe bitkim var. Bunu da bahçeyle buluşturacağım. Normalde turna gagası da deniliyor. Bir de cennet kuşu deniliyor diye biliyorum ismini. Ve bu bahçe çiçeği normalde de zaten. Ve bahçeye dikeceğim. Şurada da bir tane daha yavrusu var. İki taneler inşallah bahçeyi sever ve çoğalırlar. Starliçenin bakım bilgisini geçen yıl videolardan vermiştim. Linkini yine yukarıya üst köşeye bırakacağım. Oradan da bakım bilgisini öğrenmek isteyenler izleyebilirler. Evet, çiçeklerimizin dikimine geçelim. Starliçe bitkim için burayı uygun gördüm. Şimdi burayı kazmalayacağım. Bence derinlik iyi oldu. Hiç de kolay olmadı açması. Şurada da kökler var. Ağaçların kökleri her yerde karşımda. Şimdi çiçeğin bir de köküne bakayım. Eğer ihtiyaç duyarsam çok derin olması için biraz daha kazabilirim. Bakalım çiçeğimizin derinliği ne kadar. Çıkartalım saksısından. Şöyleymiş. Çok çok da derin değil. Yani uygun arkadaşlar şu an o çukur. Şöyle yavrumuzu da yanından ayıracağım. Evet, ayırdık. Yavru da gayet güzel köklü bir şekilde. Bunu da yine aslında yanına dikeceğim ama en azından şimdi kolay ayrıldı. Büyüyünce zor ayrılacaktı. Hem de gelişmesine müsaade edeceğiz. Sonra büyüdüğünde bunu yine ayrı bir kısma dikerim. Starliçemizi bahçemizle buluşturalım. Şöyle. Gayet güzel derinlikte olmuş gördüğünüz gibi. Şöyle yönünü biraz çevirebilirim. Ve kendi toprağından yine ilave edeceğim biraz önce. Sonra bahçe toprağını ekleyeceğim. Şu yavruyu da yerleştireceğim biraz toprak ekleyip. Küreğimi de bir bulabilirsem. Evet, birazcık toprak ekledik. Şimdi yavrumuzu da koyalım yanına. Yavrusu da kendisiyle bir güzel gelişsin, büyüsün inşallah. Bu arada Gaziantep'teyim. Bilmeyen izleyiciler için söyleyeyim. İlk defa büyüteceğim burada. Normalde Akdeniz ve Ege iklimlerinde zaten bahçelerde, Antalya'da bahçelerde büyüyen bir çiçek. Ama tabii ki burada biraz korumaya alacağım.
Korumam gerekiyor burada çünkü çok soğuk oluyor kışları. Kökleri de büyük ihtimal koyun gübresiyle korumayı düşünüyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda yine göreceğiz gelişimini ve soğuğa ne kadar dayanıklı olduğunu. Starliçemizin dikim işlemi tamam. Şimdi bir de can suyu vereceğim. Bu arada suyu çok sever bu. Susuz kaldığında gelişimi de zaten zayıflıyor ve gelgeç de olsa güneş istiyor. Güneşi de seviyor. Çok yoğun güneş olmamak kaydıyla gelgeç bir şekilde güneşlenmesini sağlayın arkadaşlar. Fıskiye ile şöyle bir güzel de hem yıkayalım hem de bolca sulayalım. Sıra geldi kaktüslere. Kaktüsler için eldiven giydim. Dikenleri daha dikmeye başlamadan batmaya başladı zaten. Şimdi kaktüsler suyu seven tür olmadığı için çok suyla ilişkisi olmayan yere dikeceğim. Şurayı uygun gördüm. Burayı çok güzel bir kaktüs bostanı yapacağım inşallah. Ve birlikte göreceğiz en son halini de. Şuraya da annemin verdiği kaktüsü dikmiştim. Geçmiş videolarda da size göstermiştim. Şimdi benim kaktüsleri bu defa bahçeyle buluşturacağım. Tabii kışın yine muhafaza etmem lazım bahçede. İnşallah onları bir şekilde kışı atlatmalarını sağlayacağım. Evet, hepsini getirdik. Hemen kazım işlemini yapalım. Kazım işlemi tamam arkadaşlar. Burada bana derinlikten çok genişlik önemli. Çünkü dikeceğimiz kaktüs türü fazla. Bu saksı da depremden kırılan saksı. Hasar alan saksı. Bir de çıkartabilirsem <laughs> çok batıyor ya. Bunu sallayıp çıkaracağım. <laughs> Başka çaresi yok. Ah! Kaktüsün işte <laughs> bu tarafı, bu yönü kötü. Çiçeği çok güzel ama dikenleri maalesef berbat. Bunu diktik. Bunda işlem tamam. Birkaç tane de hatta dalı döküldü. Onları da yine yanına yerleştireceğim. Sıra bunlarda. Burada şunlar arkadaşlar tavşan kaktüs, opuntiyalar. Bende sarı dikenlisi var. Hepsi sarı dikenli olan. Şurada kaynana dili dediğimiz yine bir kaktüs var. Şurada şu incir meyvesi olan kaktüsten var. Bunları dikeceğim. Şurada birkaç tane yine çeşitli kaktüslerim var ve bunları da hemen dikelim.
Arkadaşlar kaktüs bostanımı kurdum. Çok çeşitli kaktüsleri buraya ektim. Eldiven takmıştım güya ama eldiven özellikle şu kaktüste işe yaramadı. Küçük kaktüslerde sorun olmuyor ama yine de eldivenli çalışın derim. Şimdi dolomit taş döşeyeceğim. Dekoratif beyaz taşlardan. O yüzden video izlemeye devam. Dolomit taşını da size şöyle göstereyim. Bu iri taneli biraz. Bunun daha irileri de oluyor. Hatta daha ufakları da oluyor. Ben de bu var. Şimdilik bunlardan şimdi bir peyzaj yapacağız buraya. Dolomit taşlarımı da döşedim. Tabii burada bir bordür olsa çok iyi olurdu. İleriki zamanda tabii ki bordürler gelecek arkadaşlar. Şimdilik bu şekilde kaktüs bostanımızı yapmış olduk. Kaktüslerimize çok az bir de can suyu verelim. Hem de yıkamış olalım arkadaşlar. Çünkü susuzlardı zaten. Şöyle tozları falan da gitsin üzerlerinden. Evet, bu su yeterli bunlar için. Size şöyle bugün yaptığımız işleri baştan tekrar göstereyim. Starliçeyi yavrusuyla birlikte buraya diktim. Şu eski yaptığımız dikimlerde kasım patı dikmiştim buraya. Şuraya da bir fırça çalım vardı, onu dikmiştim. Şurada kaktüsüm var, şurada küfaya var. Şuraya da çileklerimi dikmiştim. Burada da kedilerim var. Rahatsız etmeden geçeyim, korkuyorlar zaten. Şöyle ilerleyeyim, size kaktüsü göstereyim. Şurada da arkadaşlar kekik, lavanta ve biberiye diyecektim bak. Kekik, lavanta ve zahter var. Devam edelim. Kaktüsler burada. Ya burada suyla çok işim olmadığı için onları buraya konumlandırdım. Çok fazla su istemeyeceği için de arada bir burada sulayacağım. Dolomit taşlar da çok güzel durdu bence. Tabii az önce de bahsettim, bordür gelince çok daha güzel olacak. Evet, şöyle de vedalaşalım sizinle. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Ve burada da böğürtlenim yeşermeye başlamış. Burada da böğürtlenim var. Evet, sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.